Arkadaşlar merhaba. Metin2 Türkiye serisinin yeni bir videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ilk başta videoda 13 tane okey açmaya başlayacağız. Ölümcül gücün yüzüğünü çıkartmamız lazım. 4 saati kalmıştı. Önceki videoda zaten bitiyordu. Onun önceki videonun devamı gibi düşünün bunu. Direkt açtım. 9 tane kendim kastım, çıkmadı. Bunu da teke attık. Neyse bunları da açalım hadi. Koridor kornisi değerli, çok güzel. Puan. Değerli bir tane daha. Eskirim broşürü, Yang, hız iksiri, hakim basit. Eskirim, Zen, okey seti. Okey setinde hemen oynayıp geliyorum. Bundan da bir tane gümüş aldık. Bunu da açtım. Zen çıktı. Şimdi şöyle kapatalım. İnşallah buradan güzel bir tane kor alırız. Değerliden. Şöyle ilkini açtım. Antika yeşim yokmuş. İlkinden çıkmadı. Onu gördük. Şöyle yonutulmuş çıkmış. Kötü. Bir tane daha açtık. Şuradan bir ender falan versen şöyle. Ya da antika. Çektim, yeşim vermiş. Yeşimimiz yoktu. Altyapı oldu. İki tane de. Bir won para verdim. Zaten şunun için açmıştım. Çok güzel oldu. Bir tane de kuşak aldık. Altyapımız oldu. Güzel videoya güzel başladık. Bakalım şimdi arttırma eventi var. Arttırma eventine katılmayı düşünüyorum. Arttırma kasabilirsem veya onun yerine de kuleye de çıkabilirim. 7. katta biraz farm yapabilirim, metin farmı. Bakalım bir şey oldu mu kayda girelim ben. Arkadaşlar şöyle simyadan para gelmiş. Bir won 72 M gibi bir para gelmiş. Şimdi biraz sandık açmayı başlayacağım. Şöyle biraz sandık alalım. Hidra falan filan alayım ben şöyle. Ondan sonra geleyim. Böyle geldim. Totalde 6 tane Bakcanomu, 5 tane Razador, bir tane Ejderha Bekçi sandığı, 3 tane de Hidra aldık. Bakalım şöyle açmaya başlayalım. İlkinden kanapı çıktı. Ben gizleyeyim şurayı. Şöyle tık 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 açalım diyecektim. Bir tanesini birli almışız. Dolandırıldık. Olsun. <laughs> Sağlık olsun. Artık bakarak alırız. Şöyle açtım. Kayda değer bir şey atmamış. Şunları atalım şöyle. Bunlar bir şeye yaramıyor. Bir tane geçit bileti atmış. Yani ilk açılımın parasını çıkartmıştır herhalde. Şöyle zen de atmış. Şöyle tık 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 açalım biraz daha şöyle şöyle şöyle. Buradan da güzel bir şey atmamış. Akik belki para ediyordur. Şöyle ayıralım. Bunları at at, hepsini at böyle, at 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 at. Altın iplik falan filan at bunları. Şimdi yine şunlardan başlayalım şöyle.
Bunları açalım direkt. Titan dioksit atmış. Çok güzel. Buradan bayağı bir para çıkartmıştır. 70'e falan para ediyordu şu. Sağlam ipler de dursun. Şunları atalım. Belki onlar para ediyordur. Şimdi önemli olanlara geldik. Buradan kaç M çıkacak? Şöyle açtım. 15M çıktı. Alev çıkmış mı? Alev çıkmamış. İnci falan para etmiyor. Şunları at hepsini. Alev çıkmaması kötü oldu. Böyle 60 M falan patlatsaydı güzel olabilirdi. Böyle bunlara hepsini atalım. Sen dur. Sen de at. Şunu da at. Lanet kitabını da at. 7 postunu da at. Bunların hepsini at. Para etmiyor. Şimdi şuradan bir tane büyülü metal almasını, ya atmasını istiyorum. İnşallah gelir. Çok iyisin be. Çok iyisin. Tek de büyülü metal çok iyi. Açmaya devam şöyle. Tek tek açıyorum. Güzel. Bir tane daha böyle kötü ruh falan yanına atarsa diyecektim. Ne istersem atıyor. Hadi bir tane daha metal at. Bir tane daha metal at. Metal at dedim. Kutsama attı. İki tane kötü ruh. Bir tane metal. Bir tane titan dioksit. Totalde karda mıyız? Kardayız. Bu zaten 2,5 won ediyor. Bu da 50 M. 3 won. Bu da 80 M falan etse. Şunlarla beraber totalde bir 4 won falan para yaptık. 1 won 70 M verdik. 4 won para aldık. Güzel bir kardı. Bakalım bir şey oldu mu, video kaydına girelim. Arkadaşlar şöyle geldik. Metali arkadaşa satacağım 3 won'dan. Daha demin çıkarttık bu metali de. Şöyle koyalım. 3 won alıyormuş. 2,5 won diye hesapladım ama 3 wonmuş piyasası. Hayırlı uğurlu olsun. 3 won'umuz buradan geldi. Zaten titan dioksit falan filan bunları sattık mı kâra geçmiş oluruz. Hayırlı olsun diyelim. Videoda bir şey oldu mu kayda girelim ben. Arkadaşlar merhaba. Şöyle toplamda 4 won paramız olmuştu. Titan dioksit ve büyülü metali satmıştık. Ben biraz oyuna ara verdim. Ondan sonra tekrar girdim. 2 won'a şöyle biraz daha açmaya çalışalım. Şöyle ay taşı falan çıkarsa şuradan. Zaten 3,5 won. O buradan da Hidra'dan da bir tane büyülü metal alsak mükemmel olur. Şöyle bakjamınolardan başlayalım. Şöyle tek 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 açalım. Kötü bir açım olmuş. İlkinden şunları atalım hemen. At şöyle, at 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 at. At şunları. Biraz da şunlardan 1'e kadar düşene kadar açalım şöyle. Hadi bir titan dioksit. Maalesef çok kötü. Çok kötü ilerliyoruz. Şöyle atalım. Hidra'dan açalım. Kötü. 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 Büyülü metal ver artık. Şu an çok kötü ilerliyoruz. Bunları şöyle çekelim. Açtım şotunu. Kötü. Ulan bir tane ay taşı versen var ya, çok güzel olur da. Şu an kötü ilerliyoruz. Hızlı hızlı açalım.
2 won'u zarar ettirecek gibi. Sağlam ipler bir falan ediyor. Tecrübe yüzüğü çıkmış. Buradan da kötü aldık. Suikast misilleme de para etmez herhalde. Böyle sağlam sandıklara geldik. Geçit bileti açtık şöyle tek tek. Maalesef şu an çok kötü ilerliyoruz. Jotun. Hadi bir ay taşı. Ay taşı ver oğlum. Çok kötü ilerliyoruz ya. Buradan çıkmazsa eğer battık diyebiliriz. Böyle atalım şunları. Açtım kötü ruh. Ya bu işte. Bu ya. Bu ya. Ya son anda, son anda mükemmel kar. Hadi bir tane daha ver. Büyülü metal. Yok, yemedi. Olsun, çok güzel. Hadi şuradan da bir tane ay taşı ver. Bir tane ay taşı hadi oğlum. Ay taşı ver. Gri boy değil, ay taşı maalesef. Ama büyülü metal çok güzel oldu. Yine zarar etmedik. Mükemmel. Böyle 550 tane şey alıyorum. Cesaret pelini alıyorum. Bir ona. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle alalım. Bu para da buraya gitti. Bunlar lazım oluyor yan çarlara ve bu çara. Bakalım. Arkadaşlar merhaba. Şöyle geldik. Pazarda 60 emlik bir satış olmuş. Daha öncesinde 90 emlik satış olmuştu. O gümüş bileziğimiz gitmiş. Onu koymayı unutmuştum. Şimdi 3 won'umuz oldu. Bu 3 won nereden geldi diyeceksiniz. Büyülü metalimizi sattık. Kötü ruhlar duruyor. Bunu da satacağız. Şimdi şöyle bir tane şeytan boynuzu zırhı vardı. Onu bir artı 6 artı 7 yapabilirsek eğer onu şey yapacağız. Bizim bir abi var, ona vereceğiz. O beta map'te deneyecek. Bir artı 7 yaparsak eğer kutup zırhını denettirmeyi istiyorum. Yani balina kemiği güzel durmuyor o kadar. Kadın karakterde kutup zırhı daha güzel duruyor. Onu basmaya çalışacağız. İnşallah geçirebilirsek şöyle uğraşalım biraz. Artı 6 falan olursa artı 7'yi denerken gelirim. Arkadaşlar şöyle geldik. Denemek istedik ama maalesef durum bu. Arkadaşlar şöyle ben de kötü ruhları falan sattım. Totalde 5 won 10 M, 5 won 10 M aynen. 3 tane bunu aldım. Diyeceksiniz niye bunu aldın? 1 won 70 M'den gördüm bunu, böyle geziyordum. Şöyle 1 won 70 M'den gördüm piyasasını. Gördüğünüz gibi en ucuz 2.70'ten başlıyor. Bir arkadaş oyun sonu falan yapıyordu herhalde, 2.70'ten başlıyor, böyle bir bayağı bir satır var. Şimdi ben bunları 2 won 6.99'dan koyacağım. Tanesinden 1 won kar etmiş olacağım yani. Arkadaşlar şöyle kuleden yan çarlarla 25 tane koru yaptık. Şimdi 6 tane de cennet bilezik düşmüştü. Onun yanı sıra 4 tane gümüş, bir tane altın okey düştü. Şu cennetleri şöyle basalım.
Artı 7'ye kadar götürmeye çalışacağım. Artı 7'den belki satarım, belki basarım, bilmiyorum. Ben şunları artı 6 yapayım, geliyorum. Arkadaşlar şöyle geldim. 4'ü de artı 4'e yandı cennet bileziklerin. Artı 4'e basarken. Korları açsak mı açmasak mı kararsızım. Bekletip yarın da açabiliriz ama şansımızı deneyelim ya. Belki artı basmada şansımız kötüyse simyacı da geçer. Şöyle bir tane Yakut çıktı. Yakut bol bol ver ya. Cidden iki tane mi Yakut çıktı? Vay anasını. Çok kötü çıkmış. 10x'lerle başlayalım. Ha, bir tane de görevimiz gelmiş. Görevi de şöyle bir tane alalım. Hadi senden yonutulmuş Yakut ver. Safir verdi olsun. Şöyle basmaya devam edelim. 10x'ler geçti güzel. Grena yandı bir tane. Bir tane daha geçti. Bir tane daha geçti. Sen de yanarsan diyecektim, sen de geçtin. Atalım şöyle, geç geç geç. Sen de geç. Tamam. Yeşimi atalım. Yeşimden oldu. Yakut'tan da oldu. Senden de geçer misin diyecektim de. Geçmedin. Şöyle Ender'e atalım. Geçti bir tane güzel. Senden de atalım. Sen de geçtin güzel. Sen de geç. Olmadı. Sen geç. Olmadı. Yakut'u attık Ender'e. Çok güzel. Ender Yakut. En azından deneme şansımız var. Güzel. Bir Onyx, bir tane de Yakut deneyeceğiz. Ben şimdi şöyle satırı kapatayım. İlk Ender'e atıyor. Ender Onyx'e atsam mı bakayım, en son yanmış mı? Yanmış. O zaman ilk Yakut'u atacağım. Sonradan da Onyx'e atacağım. İlk şöyle Yakut'u attım. Sonra şeyden de deneyebiliyormuşuz. Grena'dan. Tamam, şunu da attım. Grena'yı da şöyle atalım. Antika kısmına geldim. Bastım. Hepsini bastım. Şöyle elimi koydum ekrana. İlk 10x'e geliyorum. 10x'ten geçmiş mi bakalım. 10x'ten yanmış. Grena'ya geliyorum. Grena'dan geçmiş. Hadi Yakut senden de geçmiş olsun. Çok iyi. Yakut'u da almışız. Mükemmel. 5 won. 1 won da bu 6 won. Temiz. Güzel. Devam edelim bakalım. Arkadaşlar şöyle pazarı kurdum, göstereyim. Pazarda bir won, 98 M falan vardı. Antika Grenalar. Ben bir won'a attım. Gider inşallah. Şöyle 4 won 79 75 M'den de şunu attım şöyle. Bu en ucuz şu an. Şunlar da 13 M'den pazardan sabah 3 M'den almıştım. Şöyle 3 M'den falan. Bunları 13 M'e attım. Bakalım bunlar da gider büyük ihtimalle. Arkadaşlar şöyle ertesi gün oldu. Pazarımızda güzel satış olmuş. Girelim şöyle. Toplamda 14 wonluk bir satış olmuş. Şimdi şöyle üstümüze alalım.
Şimdi 14 won'umuz var. Dün Yakut'u falan koymuştum. Onlar gitmiş. Kötü şey, kötü diyorum ya. Kostüm bonus aktarımını falan sattım. Onları da 2.5 2.60'dan falan sattım. 90 M falan kar ettik ondan bir gün içerisinde. Şimdi şöyle ejderha elmaslarına bakalım diyorum. Ejderha elmasını takalım mı diye düşünüyorum. 11 won'a var. Bu takılmaz. Tek bait savlu vardı şöyle. Mesela bakın 13 won'a 6'da 6 diyebileceğim, sadece beceri hasarı yok. 13 won'a temiz böyle şeyler var. Aslında alsak diyorum. Beceri savunma şey, beceri hasarı şu anlık benim için ikinci planda, VS atmayacağım. Çarı böyle geliştirebildiğim kadar düzgünce geliştirmek istiyorum. Zaten VSL'ye döndüğüm zaman o elması çıkartır, parlak falan düzgün bir şey alırım. Şöyle zor adam açık mı acaba? Ona bir pem atalım, ondan sonra geleyim. Maalesef arkadaşlar bu arkadaş bağlı değilmiş. Şöyle bakalım, büyülü saldırı değil, büyü savunması, beceri hasarı artı 4'ü var mı bunun? Yok. İkisi de aynı zaten. Şunu alalım 13 won'a. İlk önce tabi won çevirelim. Şuradan öz bürosu yangın won'a 3 won ver. Yani 95 emimiz kalacak. Şöyle alalım. Hayırlı uğurlu olsun. Totalde 3. simyamızı da almış olduk. Şimdi ben buna yeşil efsun şey yeşil ejderha fasulyesi alacağım. Deneyeceğim biraz. Zaten bunu artı 4 yapamam. Param kısıtlı. Bunu diğer videoda yaparız. Son olarak bunu bu videoda almış olalım dedim. Videomuz biraz kısa oldu. İçeriklerim biraz yavaşladı diyebilirim. Çünkü oyunda da Marmara'ya geçişlerde falan olduğu için biraz ticaret falan döndüremiyorum. Yani yavaş yavaş ilerliyor. O yüzden biraz videolar yavaş oldu. O yüzden özür dilerim. Şimdi önümüzdeki eventlerde bir tane safir, bir tane de gren almaya çalışacağım oradan gelen parayla. Bunu da almış olduk. Üçüncü simyamızı da takacağız yakın zamanda. Yani diğer videoda bunu artı 4 yapmış olurum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. Videolara like'larınızı esirgemeyin. Bekliyorum. Yorumlar kısmında da eksiklerimi, tavsiyelerinizi bekliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.